Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu Simfer 1224 Inox serisi bir fırının ekmek veya yemek pişirirken ne kadar harcadığını sizinle detaylı bir şekilde paylaşmaya çalışacağım. Yani sizler evinizde bir ekmek veyahut da bir pastayı aynı anda pişirirseniz ne kadar enerji tükettiğinizi sizlere göstermeye çalışacağım. Tabii ki ayrıntılara geçmeden önce her zamanki gibi henüz kanala abone olmamış olan dostlar varsa aramızda videonun sağ alt köşesinde abonelik butonumuz mevcut. Abone olup bildiri butonunuzu açarsanız daha sonra paylaşacağım videolardan erken haberdar olacaksınız. Ayrıca açıklamalar kısmında Instagram, Facebook, Twitter adreslerim mevcut. Onlara katılıp takip edebilirsiniz. İletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Dostlar, ayrıntılara geçecek olursak şimdi evinizde kullanmış olduğunuz fırın marka modelini, sınıfını mutlaka yorumlara yazın ve ne kadar fatura ödediğinizi en azından sizden sonra izleyecek olan arkadaşlara yol göstermesi açısından. Kullanmayanlar tabii ki beğeni butonuna tıklayabilir. Bakalım aramızda kimler neler yapıyor bu konu hakkında. Evet dostlar, devir ekonomik devir, tabii ki tasarruf devri ve elbette ki evinizde kullandığınız cihazların ne kadar maliyetle masraf yaptığını, yani özellikle ülkede en çok herhalde en pahalı elektriği tüketiyoruz diye düşünüyorum dünya genelinde. Ve pahalı elektriğe elektronik cihazlarımızda kullanırken ne kadar masraf yapıyoruz, aylık bize bütçemizi ne kadar sarsıyor, bunu özellikle bir fırın üzerinden, A serisi bir fırın üzerinden sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar Simfer 1224 serisi, Inox serisi, A serisi, tabii ki A artı falan değil, sadece A arkadaşlar. Bu fırın turbo modlu arkadaşlar. Fırın modülünü kullandık. Yani diğer özelliklerinden faydalanamadık. Turbo şeklinde ekmek pişirdik ve aynı zamanda kek pişirdik arkadaşlar. Bir kek yaptık ve bizim bu süre zarfında tabii ki bunlar peş peşe oldu. Yani fırını ısıttıktan sonra ekmeği çıkarıp hemen arkasından keki tabii ki fırına sunduk ki tasarruf, yani daha doğrusu fırını yeniden ısıtmamak adına ve daha düşük enerji harcamak adına böyle bir yola başvurduk arkadaşlar. Ve şimdi harcama bilgilerini sizinle paylaşacağım. Bu arada telefon tuş kilidine girdi. Tuş kilididen çıkartmaya çalışayım. Çünkü iki şekil test ettim arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bizim S-Link yine elektrik ölçer bir cihazımız var arkadaşlar. Yani ikisinin değerini sizinle paylaşacağım. Hem burada enerji ölçer sayacımızın ölçtüğü değerleri hem de burada S-Link'imizin değerlerini sizinle paylaşacağım. Arkadaşlar dediğim gibi iki tepsisini kullandık. Yani tepsisinde iki adet ekmek pişirdiğimizi varsayarsak ve sonrasında ekmekleri çıkarıp keki fırına sunduğumuzu varsayarsak ve arkadaşlar bu fırın A serisi üst ısıtıcısının kaç watt olduğunu, volt olduğunu bilmiyorum ama alt rezistansı 1200 watt olduğunu biliyorum. Galiba tahminimce 2000 watt değerlerinde üst rezistansı, alt rezistansı 1200 watt olduğunu biliyorum arkadaşlar. Turbo mod fırınımızı çalıştırdığımız zaman arkadaşlar ekmek pişirme normal standart bir ekmeği pişirirken tabii ki burada bunu da belirteyim arkadaşlar. Burada şu an ekranda görmüş olduğunuz sadece ekmek değerleri, yani ekmeği pişirme, keki pişirme değerleri yok. Aynı zamanda hamur karıştırma Sinbo marka 600 wattlık hamur karıştırma, yani mayalama karıştırma sadece. Tabii ki o karıştırma esnasında onun da motoru çalışıyor. Aynı zamanda hafifçe hamur mayalansın diye 600 wattlık rezistansını çalıştırıyor. Onun da değerleri mevcut. Toplam değerler arkadaşlar şu şekil ölçü aletimizin arasında dolaşıyoruz. Tabii ki şu an elektriğe takılı ki ben sizlere bu verileri paylaşayım. Yani burada görmüş olduğunuz enerjimizin voltaj değeri 218-219 volt 50 Hz hızında arkadaşlar. Şu şekil amper olayı şu an çekim olmadığı için herhangi bir değer göstermiyor bize. Bu yani en yüksek watt 1.2 watt demiş arkadaşlar. Pardon, en düşük watt çalışma wattı 1.2 watt hafızasını almış. Bugünkü yani fırın ekmek hamur pişirirken, hamur mayalarken ve ekmek pişirirken çekmiş olduğu en düşük low 1.2 watt arkadaşlar. Watt olarak arkadaşlar 2066 watt high modu, yani en yüksek hızda çekmiş olduğu 2066 watt çekmiş. Tabii ki o büyük ihtimalle fırın turbo modda çalışırken alt üst rezistansının değerlerini hafızasına almış arkadaşlar. Tekrar bölümler arası dolaşıyoruz. Kilowatt değerini 1.50 kuruş olarak not etmiştik. Şu şekil arkadaşlar aslında 0.1.5 ama burada bize 1.50 olarak hafızasını almış. Tabii ki bu cihaz ne kadar doğru ölçüyor bilmiyorum ama şu anki zamlı elektrik fiyatları üzerinden hesaplayacak olursak şu şekil bir kilovata gelelim. Ondan sonra onun açıklamasını yapayım. Yani yeni yıla girerken tabii ki güzel güzel zamlı fiyatlar da devreye girdi. O zamlı fiyatlar üzerinden biz kilovatımızı ölçeceğiz arkadaşlar. Bu arada telefonumuz tuş kilidine giriyor. Çünkü birazdan oradan da göstereceğim. Arkadaşlar watt olarak 1.83 şu şekil zoom yapayım. Daha doğrusu cost olarak yazmış burada. Bu 1.83 denmiş. Herhalde 1 TL 83 kuruştan mı bahsediyor? Biz o şekil not aldığımız için 1.50 olarak hesapladığımız için. Şimdi tekrardan evet kilowatt bölümüne geldik arkadaşlar. Bizim ekmek mayalama yani karıştırma arkadaşlar. 900 gram hamur, tabii ki 900 gram ve artı tekrardan kek içinde yani 500-600.
Arkadaşlar şu veriyi tekrar altını çizerek söylüyorum. Burada sadece yani ekmek yapma makinesinde hamur hazırlanmış, hamur mayalanmış. Yani 2 ekmek hamur, 900 gramlık hamur mayalanmış ve bu mayalama esnasında arkadaşlar makina karıştırıyor yarım saat boyunca. Toplamda 1,5 saat boyunca mayalıyor hamurunu. Geriye kalan 1 saatlik zaman diliminde ise hamuru dinlendirerek hafif çene ısıtarak, yani 600 wattlık ekmek yapma makinesinin de değeri de dahildir. Herhalde 200-300 watt tüketmiştir diye düşünüyorum. Onu tek başına ölçüsünü almadık. Burada altını çizeyim. Ama ekmek yapma makinesi asıl tüketen değil. Asıl tüketen şu an burada ekranda görmüş olduğunuz 1200, daha doğrusu 1.222 kilowattlık enerjiyi harcayan fırınımız. Tabii ki aynı zamanda ekmek yapma makinamız da 900 gramlık hamuru yoğurup mayaladığı için onun da herhalde yani 0.5 kilowattlık bir değer belki içinde olabilir ama asıl büyük harcayan fırın. Çünkü fırında 600 wattlık bir rezistans yok arkadaşlar. Alt kısmında 1200 watt, üst kısmında da 2000-2500 wattlık bir rezistans mevcut. Artı 2 adet fanı mevcut. Turbo sistemli ve bu fırınımızın tükettiği enerji toplu halde sadece fırın için hesaplıyorum arkadaşlar size. Bir adet, yani daha doğrusu 2 adet 900 gram ekmek pişirilmiş ve 300 gramlık bir kek pişirilmiş arkadaşlar. Harcadığımız enerjimiz 1.222 kilowatt, yani 800 küsuratlık 2 kilowatttan eksik, yani 1.5 kilowatttan 300, daha doğrusu 280 mili kilowatt eksik arkadaşlar. Yani 1.1 kilowatt diyelim biz buna. 1.5 kilowatttan 300 diyelim eksiktir. Bu şekilde bir harcama yaptı. Kilowattı zamlı fiyatlardan açıklayacak olursak arkadaşlar yaklaşık bize 1,5 TL, yani 2,5 TL'ye bir maliyet oldu. Tabii ki yeni yılın millet yeni yılı güzelliklerle, mutluluklarla kutlarken bizler çok şükür zamlarla kutluyoruz. Ve elektriğe gelen zamlardan dolayı da şu anki fiyat kilovatı 1,5 TL'den hesaplayaraktan, yani bizler sadece iki ekmek pişirip bir adet kek pişirdiğimiz için 2 lira şu an elektrik tüketmiş oluyoruz görünüyor arkadaşlar. Hatta 2,5 lira desek yeridir. Çünkü 2 lira değil arkadaşlar, 1,5 kilowatt neredeyse harcamışız ve 1,5 kilowattımız 1,5 liradan hesaplayacaksak tabi vergiler falan dahil mi değil mi şu anki zamlı fiyatlara bilmiyorum. Yaklaşık 2-2,5 lira para harcadık. Şimdi arkadaşlar bizler S-Link'imizin değerlerine de gireceğiz. S-Link'imiz bakalım o ne şekil hesaplamış. Şu şekil yan yana göstereyim. 1.222 Watt, yani daha doğrusu kilowatt enerjimiz. Buradayız arkadaşlar 1.140, yani aralarında yaklaşık gördüğünüz gibi 100 milimlik bir şey oynuyor, bir sayı oynuyor, bir değer oynuyor arkadaşlar. S-Link'in tabii ki S-Link aynı zamanda şunun da testini yapıyor arkadaşlar. Ama S-Link mi gerçek değerleri gösteriyor? Buradaki ölçü aletimiz mi gerçek değerleri gösteriyor? Onun ayrıca bir sayaç çalışması olacak. Onu da ilerleyen zamanlarda videoda sizinle paylaşacağım. Şu şekil arkadaşlar. Burada S-Link'imizin değerlerine şu şekil yakından gösterecek olursak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kademe kademe yükseliş tepe noktası. Yani aslında bizim Sinbo ekmek yapma makinamızda çalışırken arkadaşlar dikkat ederseniz 0.43, 0.47, 0.72 değerler harcamış arkadaşlar. Asıl fırında harcamış. Şurada görüyorsunuz 1.42 ve 0.97, yani çünkü ekmek piştikten sonra kek yerleştirildiği için fırın soğutulmadan 0.97 değer de burada harcanmış. Bu değerlerimiz arkadaşlar şu şekil kilowatt değerinde arkadaşlar. Geri dönüyoruz. 217 bu enerji, şu anki enerji, gelen enerji arkadaşlar. Total elektrik harcaması 16 denilmiş. Bu eski değerler olabilir. Ama şu an gerçek anlamda şu an bir ekmek, yani daha doğrusu iki ekmek, 900 gramlık iki ekmek ve 300-400 gramlık bir kekin maliyeti bize 1,5 de, yani 1,5 olmasa da 1,5'a yakın elektrik sarfiyatı olmuş arkadaşlar. Simfer 12-24 inox serisi turbo serisinin maliyeti arkadaşlar. Sizler evinizde bir ekmeği pişirmek istediğiniz zaman elektriğe yaklaşık 1 kilowattlık bir sadece 900 gramlık ekmek yaparsanız 1 kilowatt enerji tüketeceksiniz. Tabii ki fırınınızın özelliği önemli arkadaşlar. Turbo serisi, A serisi bir fırından bahsediyorum. Bilginiz olsun. Evet dostlar, umarım faydalı ve yararlı bir video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Yeni videolarda görüşüp ve buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Beğenip paylaşmayı, abone olmayı unutmayın lütfen.